Herkese merhaba, ben Reza. Bugün sizlerle oyundaki ağır siklet karakterleri sıralayacağım. Oyunda zaten 6 tane karakter var. Yani 6 tane ağır siklet karakteri var. Onları bugün sıralayacağız. Haydi şimdi isterseniz maçlara geçelim. 6. ve en kötü ağır siklet karakterinden başlıyoruz. Gördüğünüz kadarıyla Jacky bence çok kötü bir karakter değil ama tabii ki de ağır sikletlere karşı, yani başkalarına kıyaslandırınca çok kötü sayılıyor. Gördüğünüz gibi yani ne tanklara karşı iyi, çok iyi ve ne de normal karakterlere karşı, yani başka karakterlere. Ve buradan da gördüğünüz gibi kaybetmek üzereyiz. Mortis iyi bir şekilde kurtarmayı başardı diyebilirim. Yani sadece aksesuarı biraz işe yarıyor. Çok hız veriyor yani de ama yine de çok da işe yaradığını söyleyemem. Bir de duvar arkası vurması biraz işimize yarıyor diyebilirim. Yoksa çok da bir özelliği yok bu karakterin. Direkt dümdüz tank yani. Ve yani buna kanti falan falan da diyemezsiniz. Direkt dümdüz. Tabii şu an mesela baya güzel, baya güzel. Mortis de kesti Spike'ı ve buradan gol atmayı başardık. Sadece tanklığı biraz öne geçiyor. Yani 7000 canı olduğu için bazı karakterlerin içine girince tabii kesmeyi başarıyor. O kadar da kötü değil. Ama tanklara karşı yine de kötü söylediğim gibi. Hızı da futbolda biraz işe yarıyor aslında. Onu da söyleyeyim. Buradan da çok iyi bir şekilde çoğu kişiyi kestik ve golü de atıyoruz. Ha şimdi isterseniz 5. karaktere geçelim. Evet, 5. karaktere geldik ve bayağı iyi bir güzel, yani benim için güzel, rakip için kötü bir kadro geldi. Yani Primo'ya karşı mesela Primo'nun kendisi bayağı güzel bir karakter. Çünkü yani Primo ultisini alması lazım. Ultisini de zaten tanklardan çok çok rahat alabiliyor. Buradan gördüğünüz gibi atlıyoruz ve kesiyoruz. Aksesuarı ise bayağı işe yarıyor tabii ki de. Bildiğiniz gibi topu şey yapabiliyoruz. Aha, Mortis gidiyor. Oha, nasıl girdi ya? Nasıl girdi? Aksesuarı ise zaten Frank'in ultisini bile aksesuar bassa bile aktifsiz hale getirebiliyor. O da bayağı güçlü bir aksesuar gördüğünüz kadarıyla ama olmadı. Evet, olmadı. Buradan da ikimiz de birlikte ulti basınca hiçbir şey olmadı ve golü yedik. İkinci golü de yiyoruz. Yani Primo sadece tanklara karşı güzel bir karakter olduğu için burada 5. sıraya koymak zorunda kaldım. Atıcı, sniper karakterlere karşı zayıf olduğu için tabii 5. sırada koymak zorunda kaldım. Haydi şimdi isterseniz 4. karaktere geçelim. Evet, Primo'nun 4. karakteri anti olduğunu söyleyebiliriz ama tabii ki de Frank başka karakterlere karşı çok daha iyi. Canı o kadar fazla ki Primo'dan da daha fazla hatta. O kadar söyleyeyim size. Yani bir de ultisi bayağı işe yarıyor. Ultisi dondurabiliyor, duvarı kırabiliyor. Çok daha iyi Primo'nun ultisinden. Ve canı da bayağı fazla bildiğiniz kadarıyla buradan, ama tabii bu işimize giriyor.
Ve bizi kesmeyi başarıyor. Byron'da büyük ihtimalle gol yiyeceğiz bu Byron'la ama evet yemedik. Evet, Bull'un en iyi özelliği de tabii o da ağır siklet ve en iyi özelliği ise yani bir karakterin içine girdiğinde yani bitiriyor ve buradan da aksesuarı da bayağı güçlü. Bildiğiniz kadarıyla Frank'e bir de yani bir tane Poco olup da can veriyorsa artık ölümsüz oluyor diyebiliriz. Yani bir de yıldız gücü var. 1100 tane daha fazla oluyor. Şu an yıldız gücü falan yok. Max değil karakter ama yine de gördüğünüz gibi canı bayağı fazla. Buradan duvarı kıramıyorum ama zaten golü attım. Ultim boşa gitti boşuna. Ama evet, gol atmayı başardık en azından. Aksesuarı ise bence çok iyi. Yine de ultisini atmasına yardımcı oluyor. Öbürü ise adamları içine çekiyor ama çok da sevmiyorum ben onu. Bu aksesuar varken onu niye kullanırsın ki? Buradan da Bull'u kesiyorum. Yine ulti alıyorum. Öbür yıldız gücü ise çok daha iyi yani. Hasarını o kadar arttırıyor ki rakipler tanksa sizi coşturuyor yani. Siz yani lider oluyorsunuz, orasının lideri oluyorsunuz. Buradan Crow'da kesmeye çalışalım. Tabii hiçbir şey yapamadık ve topu da kaptırdık adamlara. Bull geliyor soldan. Hadi yaparsınız bu işi. Amber otolarını bas bakalım. Evet, güzel oto bastı. Güzel bastı ve Rico da öldü. Bull'u da kesmeyi başardık. Topu da uzaklaştırıyorum. Zaten Crow öldü ve buradan da gol atmaya gideceğim ama büyük ihtimalle yetişemeyeceğim. Çünkü adamlar doğdu zaten. Yani buradan ulti alayım, belki bir şeyler olabilir diyecektik ama evet olmadı tabii ki de. Yine gol atmak kolay değil. Evet, buradan da Crow atladı. Crow'u da kestiler. Büyük ihtimalle maç kazandık. Son 20 saniye zaten. Ve sağdan gidiyorlar. Sağdan gidiyorlar. Ben kestim. Ultiyi de basacağım. Aksesuarı da son olarak basayım ve evet buradan da maçı kazanmayı başarıyoruz. Üçüncü karaktere geçebiliriz. Evet, soygun karakteriyle soygun gireyim dedim. Çünkü Daryyl da onlardan biri ve oyundaki en iyi 3. ağır siklet karakteri. Bence buradan rakipte evet güzel değil, hatta antimiz gelmiş. Tankın antisi gelmiş. Buradan da çok güzel hasar veriyor bize. Buradan gördüğünüz gibi Poco mu öldü? Poco mu öldü? Evet, Poco ölmüş. Buradan hasarımızı veriyoruz. Ultimizi de basıyoruz ama evet geldi. Colette geri geldiği için tabii bayağı hasar vermeyi başarıyor. Buradan aksesuarla girelim. Yani ultiyle girelim. Ultiyle yine girelim. Ve hasarımızı verelim. Colt'la birlikte yani burayı alıyoruz ve maçı da kazanıyoruz. Bildiğiniz kadarıyla Daryyl sadece hesaplaşma ve soygunda çok iyi gibi ama tabii birinci olmak için o yetmiyor. Her oyun modunda daha iyi olman lazım. İkinci karaktere geçelim bakalım. Soygunda çok iyi olan bir tane daha karakterimiz var. Bence Bull ve yeni yıldız gücüyle yani %60'tan sonra iki katı vurmasının nedeniyle burada yani ikinci sıraya koymaya hak kazandı büyük ihtimalle. Yani onun için demesek de baya güçlü bir yıldız gücü var ve baya da hasar veriyor. 2800 veriyor bir atışta, 9 seviye ya da 10 seviye Bull.
Yani bayağı fazla ve tabii iki katı olunca da çok çok daha fazla oluyor. Çok iyi oluyor ve buradan da aksesuar da bayağı güçlü. Bildiğiniz kadarıyla biri dondurabiliyor rakipleri, biri can veriyor. 1500 cana kadar tabii. Buradan ultiyi de basalım ve adamların safe'e gidiyoruz. Buradan hasarımızı vermeye çalışalım. Buradan %60 olduğu için tabii ki de iki katı mermi geliyor ve iki katı hasar veriyormuş gibi oluyoruz. Bibi de çok iyi bir şekilde şey yapmayı başardı. Yani Cin niye savunmuyorsun onu hiç anlamadım ama evet yani buradan da ayı bizi dondurmayı başardı. Mermimiz iki katı olmasına rağmen savunamıyoruz. Ve evet buradan da maçı büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Cin niye oynuyorsun bu oyun modunu bilmiyorum ama büyük bir hata yapıyorsun. Cin'le soyguna girmek baya kötü ve en iyi ağır siklet karakterini büyük ihtimalle tahmin etmişsinizdir zaten. Onu da biraz sonra göreceksiniz. Evet, bence en iyi ağır siklet karakteri ki şu anda da bayağı yüksek kupalarda oynuyoruz. Bence Rosa 774 kupa şu anlık ve iyi adamlar geliyor tabii. Rakipte bizde de Surge ve Belle geldi. Yani hem aksesuarları çok iyi, hem kendisi çok iyi, yani hem yıldız güçleri çok iyi, her şeyi çok iyi bir karakter. Yani bir şey yok, yani bir kötü yanı yok. Baya güzel, ultisi de zaten baya hasar verdiği için çok güzel ve çok güçlü bir karakter diyebiliriz. Bazı komplarda olmazsa olmazı ve yeni aksesuarıyla çok çok daha güçlendi çünkü çok işe yarıyor. Buradan da rakipler baya güçlü tabii, çok rahat ezemiyoruz adamları. Buradan Cin'in üstüne gidelim, ultimizi de basalım ve evet tabii can alsaydım çok daha iyi olurdu ve buradan da öldük. Kötü, Belle de iyi vuruyor ama buradan donmayı başardı. Yani bizimkiler biraz iyi oynaması lazım. Buradan aksesuar da basayım, adamlar yavaşlasın en azından. Ki ben üstlerine girip kesmeyi başaramayayım. Evet, başaramadık zaten. Buradan da adamlar, yani bizimkiler savunmayı başardı en azından ki çok da bir şey yapmadılar ama işte adamlar golü atamadı. Şimdi Jesse'cik kesmemiz lazım bu arada ve evet. Buradan da birinci golü Cin atmayı başarıyor. Tabii iyi güzel taktikleri var adamların ve çok da iyi oynuyorlar. Güzel bir şekilde aksesuar bastı ve golü de atmayı başardı. Buradan aksesuar da basayım ve içlerine gireyim. Yani ultimi de bir alamadım, bir basamadım ve evet buradan da maçı kaybetmedik. Güzel güzel oynayalım.
Yani Rosa'nın ultisini çok seviyorum. Ultisini, yeni aksesuarını bayağı seviyorum. Bayağı güçlü yani. Ve tabii ki de yani yıldız güçleri bayağı bayağı güçlü. İkisinden birini de seçebilirsiniz. Buradan da öldük. Adam trick shot atmaya çalışıyor ama evet, buradan da maçı kaybediyoruz. Adamlar 1050 kupa ve tabii 1000'e yakın kupalar gelmiş. Adamlar zaten kupa kasıyormuş. Bu videonun da sonuna gelmek istiyorum. Bu güzel şahane sahneyle birlikte bir sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.